İlerledikçe çılgınlaşan oyun olan Sprunki'nin son seviyesini buldum. Sprunki'yi biliyorsunuz, daha öncesinden bir sürü kez oynadık ve bayağı manyak bir oyun. Şimdiki modda karakterler çılgınlaşacak ve ikinci aşamaya geçtikten sonra ikinci aşamanın sonunda farklı bir üçüncü aşamaya geçecek. İşte biz de buna bu yüzden en kötü son adını vereceğiz. Yani Sprunki bitmiyor ama göreceksiniz. Yani çok karışık. Bu yüzden videoyu sakın ama sakın sarmayın, muhtemelen uzun bir video olacak. O zaman daha fazla Sprunki videosu atmamı isteyenler aşağıda like tuşunda kendini belli ettiyse, yani like attıysa ve yanından abone olduysa, o zaman hadi gelin bu garip ve korkunç moda geçelim. Evet arkadaşlar, modumuza geçtik. Şimdi modeller fark ettiyseniz böyle ayrı bir kaliteli ve kaliteli olmasının yanında bayağı farklı. Bak burada Black'i Black ekleyince falan manyak şeyler olacak. Karakterlerin böyle farklı hallerini çok merak ediyorum. Artı hani bunu ekledikten sonra bir farklı ikinci aşama gelecek ya. Ondan sonra üçüncü aşama da gelecek. O yüzden videoyu sakın ama sakın sardırmayın hiçbir şey kaçırmak için. O zaman ilk olarak Orun'u ekliyorum. 3, 2, 1, go. O sesler de değişik. Yukarıda bonus karakterler var fark ettiyseniz. Dum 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 dum. Çok garip bir müzik sesi ama bilemedim. O zaman Rodi. Abi tipler çok değişik bu arada. Yani bir farklılıklar var. Sanki remake gibi, tekrar yapılmış gibi, Sprunki 2 gibi. Dıp tıs dıp tıs dıp dıp dıp. Ama müziklerde değişmiş yani. Yeniden yapılıyorsa müzikler değişmiş. Modellerde ayrı bir değişmiş. O zaman Clark, evet o. Bak Clark'ın kafasındaki şeyi ilk kez bu kadar net görüyoruz. Ve iki tane, onu da detone oldum, onu çaktırmayın. Peki robot? Abi hepsi değişmiş. Modellere baksanıza, gözleri mözleri gelmiş. Tıp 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 tıp. Normalde de gözleri var mıydı arkadaşlar bunun? Bilenler bir yorumlara yazabilir mi şu anda bu süreç ekleyip? Bunun normalde fanbotu normalde gözleri var mıydı böyle? Bilmiyorum. Neyse, Vineria. Evet, tüm modeller dediğim gibi bir böyle remake edilmiş. Yani tekrardan yapılmış ve müzikler de tekrardan yapılmış. Nasıl bir şey çıkacak çok merak ediyorum. O zaman Grey. Aha. Grey nasıl abi? Grey niye konuşmuyor şu an? Şunu mu bekliyoruz? Hadi Grey. Abi çok değişik. Peki Kovalı? Tüm modeller değişmiş bu arada. Bak şu aşağıdakiler bile. Kovalı'ya bakın. Yine bir göz Anya'ya bir göz Konya'ya bakıyor biliyorsunuz. Bunun da sesi farklı. Bu arada orijinal Sprunki'nin müziklerinden daha iyi bence. Ne diyorsunuz? Simon'u çok merak ediyorum şu an. Simon'un sesi nasıl acaba? Orijinale biraz benzettiler mi acaba? O zaman sen gel Geralt. Geralt neyse. Witcher 3'teki adamı söylüyorum. Ama ışığı yok. Bir hata var. Işığı gözükmüyor. Aa bak bu olmadı. Garip. Peki deli manyak ne yapıyor? Oo, deli manyak normal yine. <laughs> Deli manyaklığını korumuş abi. Şu tipe bak. Şu tipe bak. Konuş bakalım. Nasıl bir ses çıkarıyorsun abi? Oo, böyle bir dı dın dın yapıyor. Farklı farklı. O zaman şuradan biraz çıkarıyoruz. Ve bizim Sky değil mi? Bunun ismi Sky. Siz bunun isminin Sky olduğunu söylediniz. Sizin dediğinize göre Sky. Doğru mu arkadaşlar isim? Bir yazın yorumlara. Doğru mu? <laughs> Sese bak.
Güzel lan. Melodi çok iyi. Şakasız çok iyi melodi. O zaman güneş. Oo, geldi güneş. Benziyor. Orijinaline benziyor güneşin sesi. Onu benzetmişler. Tün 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 tün. Aa bak bu norm, bu düzeldi, bu düzeldi, fark ettiniz mi? Bu düzeldi. Ama geri gitti şimdi. <laughs> Bakınca mı bozuluyorsun kardeşim sen? Peki Durple. Durple nasıl abi? Durple'ın müziğini merak ediyorum. Daha uzun yapmışlar. Güzel olmuş. Güzel olmuş. Daha uzun yapmışlar. Dün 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 dün. Oo çok iyi abi, müzik çok iyi. Abi biz korkmaya girmedik mi bu oyuna? Sen git, sen git. Ağaç. Ağaç nasıl bakalım? Ağacı merak ediyorum. Ağaç nasılsın abi? Ağacın sesi güzel, bence güzel, bence güzel. Abi biz korkmaya girdik, şu an dans ediyoruz. Peki Simon. Simon'ın sesi normal mi? Bakalım. Orijinale sadık kalmışlar mı? Yok. Değişmiş. Değişmiş. Bu arada bu modu yapan şakasız bak. Şakasız çok iyi yapmış. Müzikleri çok iyi yapmış. Aşırı iyi yapmış müzikleri. Piramit mi? Pyramid mi? Öyle bir şey. My Pyramix de olabilir. Öyle bir şey mükemmel yapmış. O zaman Turner. Çık bakalım. Turner'a bakalım. Turner. Turner nasıl abi? Çıkar bakalım sesini. Fısıldıyor. Hiç beklemezdim. Turner'dan beklemezdim. Git. O zaman bilgisayar. Bakalım bilgisayar değişmiş mi? Bak bunu merak ediyorum. Bunu bayağı merak ediyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Nasıl bir sesin var abi? Konuşmuyor mu? Aa, yazı olarak yazmıyor ama konuşuyor. Sadece kama onu anladım. O zaman Venda. Bakın Venda delirmeden önce böyle. <laughs> Delirmeden önce Venda'ya bakın abi. Çünkü delirecek, kafa yiyecek. Delir bakalım. Hadi gel şimdi delirme. Deriye bağlamış. He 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 he. Kötü kötü. Venda kötü. Sen de git. O zaman Pinky ve Jevin gelecek şimdi ama önce Pinky. Pinky'nin sesi nasıl abi? Nasıl Pinky'nin sesi? Oo, iyi, bence iyi. O zaman Jevin. Jevin söyle bakalım. Hadi. Bak yine sesini vermiş. Oo, God of War mısın kardeşim sen? Abi ama bak bu Jevin'in hikayesi biraz karanlık arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bunun hikaye videosu çekmem lazım artık. Bunun hikaye videosu çekmem lazım artık. <laughs> İstiyor musunuz? Bak şu anda şu süre etiketleyin ve 500 milyon tane yorum gelirse çekeceğim. <laughs> 500 milyon tane yorum. O zaman bir kişi kaldı. Hazır mıyız? 3, 2 ve 1 demeden önce aşağıdan şu an like atın. Black için abone olun. 1 ve go. Aha. Delirmedi. Delirmedi. O! Jumpscare attı. Ne yaptın lan? Arkadaşlar Black daha ekleniyor değil mi? Tamam. Black'in şu anki ikinci halini görmek için video sakın sardırmayın. Bir de şöyle mevzu var. Bundan sonraki aşama da var. Evet. Bundan bir sonraki aşama da var. Ona da bakacağız şimdi. Dur. Tiplere bak.
Dum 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 dum. Lan glitchli glitchli ekran. Sen, abi hepsi sıkıntı. Bir tanesi değil, hepsi sıkıntı. Şunlara bak. Arkada siyah siyah gözler var. Doğrusu bir karaktere benziyor. Neydi onun ismi? Doğrusu oynanlar yazabilir mi? Clark'a bak. Abi gözüm seçe <laughs> şey glitch glitch geliyor. Rock mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Dün, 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 dün. Benim bildiğim Durple'ın sesi manyak güzelmiş arkadaşlar. Efsaneymiş. Öyle bir şey duydum. O yüzden video sakın sanmıyorum, merak ediyorum. Lan oğlum bulanık görüyorum, bu ne? Evet şey Violet. Vinaria. Vinaria'nın sesi nasıl? Lan düzelmiyor. Abi kasmaya başladı. Grey. Grey çok korkuyor. Grey'in korkması çok normal. Aha. Müziğe bak. Bu ne oğlum? Deli şey kovalı. Kova yanlış yere takmışsın kral. Kafaya takacaksın, şuraya takacaksın. Peki Gernot. Gernot orijinaline benziyor. Burada Vinaria da benziyor. O zaman deli manyak. Aha bu manyak kesin bu manyak olacak. Hadi. Hadi. Ben şeyi merak ediyorum. Venda'yı merak ediyorum. Sesi nasıl lan? Oha. Farklı bak, normalde oha diye bağırıyordu. Burada farklı olmuş. Peki Sky? Aa kasıyor, bu ne Sky? Nasılsın Sky? Ses çıkar. Güzel, baya güzel. Abi melodiler baya güzel. Bu modu kim yaptıysa helal olsun ve çok güzel yap. Kendi Sprunki modumu yapmamı isteyenler şu an bu süre etiketleyip yorumlara yazsın arkadaşlar. Yap yazsın. Yap yorumlarını görürsem yaparım mutlaka, kalplerim. Ben de 10. dakika, size kaç dakika bilmem, yazın yorumlara. O zaman şunu da çıkardık. Güneş adam. Güneşe bak, 2, 4, 6, 8 tane, pardon. 2, 4, 6, 7 tane gözü var herhalde. Yok, 8 tane gözü var. O zaman Durple. Durple'ın sesini merak ediyorum. Ayrıca açtım. Dium, dium. Garip bir sesi var. Ve tipi çok korkunç. Şuna bak. Şuna bak. O zaman ağaç. Ulan ağaç gitmiş, bu ne? Wanted beklerdim. Şurada da aranıyor şeyi, posteri. Abi. Şuna bak. Sesi nasıl? Manyak bir derecede güzel bu arada. Simon. Dur. Grey git. Sen de git. Grey gelsin. Grey'in sesi iyiymiş. Siz gidin. Simon gel bakalım. Simon tipe bak. Bu ne? Oha. Şuna bak. Güzel ha. Efsane müzik dönüyor şu an. O zaman. Abi dur. Tönör gel bakalım Tönör. Tönör yine vurulmuş. Klasik abi. Sesim umarım bastırmıyordur. Sesinin kısık olduğu hali böyle arkadaşlar. Ama müzik bayağı iyi. Hadi bakalım, gel bakalım. Anlaşılmıyor ki. Yine fısıldıyor. Şey, ıslık çalıyor. Git lan. Bilgisayar. Aa, sözler yok yazıyor. Sözler şu anlık yok yazıyor. Bilgisayar git lan o zaman. Venda gel bakalım. Venda yine katil versiyonunu almış. Çılgın versiyonunu almış. Şuna bak. Aynı FNF karakteri gibi değil de şey, Madness Combat karakteri gibi ses çıkarmıyor mu arkadaşlar? Madness Combatçılar şu an yorumlarda kendi belli etsin. O zaman Pinky.
Şimdi Jevin'i lan Pinky diye bunu ekledim. Pinky. Pinky'ye klasik abi. Efsane melodisi normal. Jevin. Dur Jevin. Abi Jevin baya manyak duruyor. Jevin'in sesi nasıl? Abi zaten o God of War sesini çıkarıyor kral. O zaman seni çıkarıyorum Durple ve Black. Nasıl olacak? Nasıl bir ses çıkaracak? Çıkarıyor mu şu an ses? Oh, sese bak. Sese bak. Ve şu anda Black eklediğimiz için sonraki aşamaya geçiyoruz. Hazır mısınız? Abi bir anda sonraki aşamaya geçeceğiz. 3. Herkes like atsın şu anda, abone olun. 2. 1 ve geçti. Oğlum bu oyuna ne oldu? Bu ne böyle? Sesi açacağım dur. İşte Sprunki'nin gidebileceği en kötü son buydu. Ve bunun da peki bir aşaması daha var mı acaba bilmiyorum. Bu üsttekiler ne? Bu şapkalar bunlar bonus karakterler mi? Evet bunlar bonus karakterler, bunu geç. Ama sen gel. Abi size ne olmuş? Cehennem yazıyor şurada. O zaman sen gel. Minareye bak lan, sıralar karışık. Bu ne böyle? Aa, eklenmiyor şuraya. Lan eklenmiyor. Aa, ha ekledim. Clark'a bak. Abi ne oldu bu oyuna bir anda? Şuna bak, göz. Şurada ne yazıyor? Kazanmak. Cehennem, kazanmak, göz. Seslere bak. Neden yazıyor burada da? O! Ekran gitti geldi lan bende. Oğlum ne oluyor şu an? Bir şey ünlem var burada da. Aa Grey, bir Grey normal. Bir Grey normal aralarında. Ne oluyor oğlum şu an? Herkes... Abi şu an dünyanın en karışık... Bunda niye testere var? Pinky'ye ne olmuş? Abi bu ne? Koru şey savun ölmek yazıyor orada. Soru işareti bu da. Oğlum bunlar ne böyle? Bu karakter kim? Ağaç. Durple'ı merak ediyorum. Sen ne yapıyorsun lan? Durple'ı merak ediyorum şu an. Dur. Durple mu bu? Aa valla Durple. 3 yazıyor burada. 3, 4. Ne oluyor oğlum şu an? Abi dünyanın en garip modu. Sizce birinci aşama mı, ikinci aşama mı, üçüncü aşama mı? Çabuk yorumlara yazın. Abi sen git, sen gel. Çok karışık, kaçırdım, aralarda kaçırdım olabilir. Göze bak. Şu Black mi acaba? Bilmiyorum. Git. Sen gel. Yarın neredesin? Lan ikiniz birbirinize dur. Bir daha birleştireyim sizi. Dur böyle. Birleşin. Birleşin he. Şu boşluk açtık. Siz ikiniz birleşin abi. Siz ikiniz birleşin. Sen gel. Venda'ya bak. Jevin. Jevin değil bu. Oğlum şu an ne oluyor? Ne oluyor? Abi bunlar ne böyle? Güneş. Güneş gelince arka plan değişiyor. Oo. Abi siz bir Black'i ekliyorum. Oha ekledim. Yükseliş. Ne oluyor? Ne yapıyorsun ekrana? Ellerini ekrana uzatıyor. Ne yapıyorsun? Black'e bakın. Lan Black değil, Jevin bu. Bu Jevin. Black bu mu? Black. Ne yapıyor Black? Dostum normal sakin bir insan.